Alo kardeş, selamun aleyküm. Çok beklenen Valorant videosu işte karşınızda.
Kanka.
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 <laughs>
Kanka.
Hızlı hızlı.
Reyna yağmacı atar mısın?
Atlayamadım salak. Aha.
Orospu çocuğu Ares oynuyor.
Geldim.
Anan gibi mi?
Eee senin annen gibi amına kodumun oğlu.
Abu. Pike be.
Senin gibi Ares oynuyormuş.
Bir sus amına kodumun oğlu, ananı sikerim şimdi ortalıkta orospunun çocuğu. Bir sus
Kanka ni kanka Neon.
Tamam anne.
amına kodumun oğlu.
Kanka ana kanka.
Sen benim karşımda nefes alamazsın orospu çocuğu. İki kişi olsanız nefes alamazsınız orospu çocukları.
<laughs>
Amına kodum kör oldum. Orospu çocuğu hem eğim koyuyor hem. Şimdi.
Ananın götünü sikeyim.
Ananın amına sokayım o mikrofonu orospu çocuğu.
Ananın götüne sokayım mikrofonu.
Amına sokayım o amına kodumun mikrofonu orospu çocuğu.
Ananın götüne sokayım mikrofonu. Götüne götüne amına kodum onu oğlu seni.
Neyin mi de orospu çocuğu, Neon main mi de herhalde o.
Neon Main ananı siksin Neon Main. Amına kodumun oğlu seni. Avradını karısını siktiğim orospu çocuğu.
Şimdi bağlayacaksın orospu çocuğu.
Ağzını yüzünü sikerim kapat amına kodumun oğlu seni.
Ele geç. Mutele geç lan beni orospu çocuğu.
Amına müteliyim senin, amına kodumun.
Vallahi sıkıyorum ben sıkıyorum.
İndi. Ultim hazır.
E.
Hadi bakalım.
La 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 kay kay kay.
Bir düşman kaldı.
Bu çocuğu ne ya?
Ne oldu?
Ağla ağla ağla.
Ne oldu? Bacın mı sikildi? Ne oldu?
Ağla. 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 Ağla.
Hadi Neon arkandayım, yürü Neon, nereye?
Amına kodumun oğlu seni.
A A A A A A A B C K D E F G I I J K L M N O Ö P R S Ş T U V W Y Z A B C Ç D E F G O Ö P R S Ş T U V Y Z bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on.
Bizim Spike nerede la? Spike'a koş Neon.
He on kere ananı sikeyim seni.
Son otuz saniye.
<laughs> Ah.
Ha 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 ha.
Bir kere sanki ben şeytandım da çok oynayamam ben de.
Ya kanka annenin amından çıkmıyorum ya ben.
Kanka kanka ben kimseye can veremem kanka.
Kanka, kanka can yok kanka. Burnunu sikerim senin burnunu.
He abone bunu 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 sikerim, burnumu mu gördün orospu çocuğu seni?
Çok gördüm anan, ananı sikerken çok gördüm.
Burnum anana girsin.
sıfır dört orospu çocuğu.
sıfır dört oynamıyor.
Neon, Neon benim adım İpek.
Konuşuyor burada. Pezevenk.
Bekle şimdi ananı sikeceğim şimdi bekle.
Ağlama.
İpek kork İpek korkmaz.
Benim adım İpek. Benim benim adım İpek.
İpek korkmaz.
Benim adım İpek.
He bayağı korkmuyorum anneni sikiyorum ya o yüzden.
İpek.
Hamile kalırından
Benim adım
İpek ne la?
korkmuyorum yani.
İpek. İpek.
İpek.
Anneni çok
Oğlum
İpekten sırmalar,
İpek. İpek.
trans mısın ha?
tel tel yaratmış.
Trans mısın?
İpek.
İpek.
Dolduruyorum.
İpek trans mısın?
Anneni sikiyorum.
İpek.
Dur bir dakika.
İpek trans mısın?
Beni ömre
İpek'e bak la.
Bir dakika.
İpek.
bedel
Sikiyorum.
İpek. İpek.
yaratmış.
Bir dakika anneni sikiyorum bir dakika.
İpek.
Sanki
Beyler böyle gelin, böyle durun çıkamasın burada.
İpek.
Gel gel gel.
İpek.
Gel gel böyle durun çıkamasın.
İpek.
Yaratmış.
İpek.
Bir olalım.
İpek. İpek.
İpekçim nasılsın? İpek bana sen gerek.
Of çok kötüydü la.
Lan e- F P S gitti.
C'de birden fazla düşman.
Balıkesir bandırma.
Anana da çaktım ya. <laughs>
Al iki kilo aldım orospu çocuğu.
Ulan ben
Senden kaç kilo var?
İpek. Aşkım İpek.
Spike B'de düştü.
İpek aşkım neredesin ya?
Bir düşman kaldı.
İpek.
Karımsın oğlum sen benim.
Ah İpek. İpek.
Karımsın oğlum sen benim.
İpek nerede? Nerede lan İpek? İpek ölmüş mü? Karımı kim öldürdü?
Üç kilo var orospu çocuğu bana laf ediyor
İpek yatıyor
Karımı,
ya.
Bir dört.
yerde oğlum.
karımı kim öldürdü? Getirin. Karımı kim öldürdü lan?
Şey nerede lan? Karım nerede?
Takımda en çok ölen
Orospu çocuğu amına koyayım
Karım nerede?
takımda en çok ölen orospu çocuğu kim?
salak ya.
Takımda en çok ölen orospu çocuğu kim?
Üç kilo var amına koyayım benim iki kelime laf ediyor orospu çocuğu.
Takımda takımda en çok olan orospu çocuğu kim?
İpek. İpek. Oo İpek var ya bu.
Ya ananızı sikeyim artık.
Uf.
Apau. Apa.
Beş kilo bana laf ediyor orospu çocuğu seni.
Ne?
Yo altı kilim var ağlam.
Eee annen altı sayısını çok seviyordur e, herhalde yani.
He, ters çevir dokuz.
Alaka kavat.
Kaçıncı sınıf la bu?
Tamam sana bir şey diyeceğim.
Efendim?
Sen dünyadaki en uzun ağacı biliyor musun?
Bilmiyorum ki.
Tavsiyem mi? Vurulmayın.
İşte bilmiyorsan bile o Sage'in götüne girsin.
Lafı yedi ağlayacak şimdi sen git yorganın altında annen orospu çocuğu.
Eyvah eyvah.
Yürü.
İpek ne oldu da ölmüşsün lan? İpek e?
Anneni öldürdü biliyor musun? Çok severim kendisini.
Spike yerleştirildi. İşi bitti.
Uf çemist be.
Ne yapayım? Aa.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı satayım kör oldum. <laughs>
Oğlum yüz otuz vurdum adama ya. Oğlum ya.
Sage gruba gelsene bir daha oynayalım.
Hiç amın geldi.
Saldıranlar kazandı.
Balıkesir bandırma.
Ağlıyor seyirci ağlama.
Anana da çaktım ya.
Bu nereden geldi la? Ve bir de bonus olarak iki tane karının geldiği Valorant videosu.
Bak şimdi Kerem Jet'e nasıl yürüyorum?
İskenderun.
İsken... Aha ben de ben vallahi valla.
Ne? Kamerun mu? Oğlum benim memleket.
Vallahi mı lan?
Apın da öyle de topladı.
Dur la hatayla çıktı dur.
Ben demedim la.
İskenderun dedi oğlum. Kamerun ne la?
Bak.
İskenderun dedi oğlum, Kamerun ne?
Aman keleş ya bu da duymuyor.
<laughs>
<laughs> Arkada Counter oynuyor.
Kamerun dedi anladım ben ya. İskenderun demiş. Kamerun, aha ben de Kamerunluyum.
Dur.
Sopal zenci aldım falan diyor hatta.
Boşuna uğraşma Jet. Seninle yarışmam.
Lan Sage ben de Kamerunluyum da.
Rezil olursun.
Sage ben de Arsuzluyum la.
Oo hemşo.
Amına koyayım.
Hatay ilçeler.
Yolla gittim oraya.
Siz arkadaş mısınız? Sage'le. S W I X Oli.
Jet Duon mu bu? Sage?
Kim? Hayır.
Hayır.
Değilmiş oğlum.
Hayır.
Bak kü- kültürlü sorduğun zaman kültürlü cevap alıyorsun.
Adam. Adam Besele camış.
Phoenix.
Anam. Besili
Besili camış.
Kerem bugün ne oldu hadi?
Ne oldu?
Kerem bugün ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Bowling'e gittik. Ne?
Ne dedin?
Ne dedin Jet?
Jet ne dedin duyamadık da.
Anayın amına koyayım. Ne oldu?
Oğlum üçü de üçü de base'inde bekliyor. Üçü de base'inde bekliyor.
Anlamadım Jet, sesin çok kötü geliyor.
Hadi lan. Ah lan.
Ay pardon.
Neyse N T.
Ha?
Adamın crosshair'ına bakın lan.
Sage'in mi oğlum?
İzle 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 baba izle.
Sage Sage Cross'tan o adam görebiliyor musun?
Kur'an'ı mı senin mi yoksa seti mi var?
Yok ben aldım. Doğum günü hediyesi. Sadece Şerif alabildi.
Allah bile.
Doğum günü hediyesi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Harbi doğum günü hediyesi bu lan.
Başlangıcında düştü.
Biz doğuyuz da.
Benim buradan sağ çıkma şansım yok.
şeyde, Topal'da.
Alırsın.
Olsun.
Tertemiz.
Eline Ayağına sağlık.
Kendine güven.
Spectre, Ghost, bir de Şerif var istiyorsanız.
Efendim?
Ne oldu? Kronomi set mi var sende?
Hayır, istiyorsanız şey var, yeni set vardı ya şu.
Kardeş araya reklam olarak girdim ama bundan sonrasını editlemeyeceğim. Saat dokuz olmuş. Aman avradını sikeyim. Ee, zaten komik, izleyin oraya, hadi görüşürüz.
Ha.
Zengin çıktı la.
Evoli.
Bakayım. Ghost atar mısın peki?
Kerem bu sesin adı ne biliyor musun?
Teçhizat lazım.
Evoli.
Sağ ol.
Evoli değil, Evori.
Evoli.
Evoli mi? Evoli mi? Neyse.
Evoli değil, Evori.
Bu senin için kardeşim.
V'le.
Ya Jet abla bunlar kültürsüz insanlar.
Ben kaçar.
Sen bunlarla boş ver. Gel takıl.
Abla diyorlar.
Hayatını yaşa.
Abla diyorlar.
Evet kaç yaşındasın?
on dokuz.
on dokuz dedi ya oğlum kız.
La Çorum dedi ya.
Kaç yaşındasın? Ha Çorumluymuş doğru.
otuz.
Çorumlu değilim ki.
Oha abla
otuz mu?
Çorumlu değilim ki. Çorumlu olduğum nereden çıktı?
Nerelisin peki Jet?
Dedin.
İstanbul'da yaşıyorum ben.
Anam!
Oğlum,
Kör oldum.
Ben de İstanbulluyum. Beşiktaş, Kadıköy.
Oha ben de Beşiktaşlıyım.
Oğlum ben de Galatasaray stadının yanında yatıyorum kalkıyorum. Rams Park var ya, karşısında C D L Burak var. Her gün C D L Burak'tan yemek yerim.
Ee, giderken bir tır çarpsın da bir gör abi.
Jet hangi takımlısın?
Tutmuyorum.
Nasıl tutmuyor?
Helal olsun, ben de tutmuyorum. Bence takım tutmak çok saçma bir şey.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Amına koyayım nasıl yürüyor lan bak hele. Amına koyduğumu.
Dolduruyorum.
Am canavarı.
Evet. Canlanalım.
Çünkü ben bir amcayım. Jet bana atar mısın? Jet neredesin?
Evet Abban ölüyorsun ya.
Aha bana veriyor la.
Ses kesik kesik geliyor.
Pas.
Vallahi hiçbir şey anlamıyorum ha.
Kıyısık kıyısık. Oğlum şeyde mi abla la?
Silah atayım gel abla. Abla silah at.
Sage'de mi abla?
Sage, ka Sage, Sage kaç yaşındasın?
otuz dedi ya.
otuz dedim.
Harbi otuz yaşında mısın?
Valla doksan üç doğumlu.
Abla işin gücün de git çalış, işini yap. Evlen, bir şeyler yapalım.
Çalışıyor belki oğlum.
Valorant niye oynuyorsun?
Nereden biliyor?
<laughs> Nereden biliyorsun evli olmadı?
Belki, belki evlidir oğlum, kocasıyla birlikte oynuyordur.
Ne bileyim.
Lan oğlum gidelim.
İsabet.
Arkadaşlar siz kaç yaşındasınız bu arada?
Ben on altı.
on dokuz.
Lan la, la yalanı konuşma lan.
seksen üçten gün aldım.
A
seksen üç ne la?
Ana.
Anaokul terkiz üçümüzde. Oğlum bu yaş
Aaaa!
Spike A'da düştü.
Hadi Jet, hadi Jet. Ay Jet ne yaptın be?
O ne? O ne?
bu yaş orantısı ne la
Görmedim.
Evet.
böyle?
Q at, Q, Q at, E at.
Of ne güzel oynuyor.
Hiçbir şey yapma, sen düz vur ya.
Of
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum ne
of ne güzel oynuyor.
Ölmem lazım.
güzel oynuyorsun la.
Olsun
Eline sağlık Jet.
Solda abla, solda abla.
abla, eline sağlık. Eline sağlık abla.
Oy!
Eline.
Abla solda şunlar.
Oy!
Solunda, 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 sol, sol, evet.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Yok et.
Abla aim'in çok iyi abla.
Kafadan vuruyor bak.
Reload, reload, reload at.
Karşında, karşında, karşında.
Mermi, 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 mermi
R'ye bas,
Reload, reload.
değiştir, mermi.
R'ye bas.
Karşında.
Abla R'ye bas.
R bas, R.
Sol, soldan geldi, soldan, sol.
Son otuz saniye.
Sol.
Solda değil, karşısındaydım.
Sol.
Karşısında, evet orada.
Solda.
Geliyor bas.
Merdivende, evet orada.
A'dan.
Geldi geldi geldi.
Tek tabanca.
Aa!
Helal
Helal helal, çok iyi.
Abla ne
Çok iyi.
abla ya.
yaptın abla?
Eline sağlık.
Abla yerdeki mandal al.
Abla aşağı altında skin var abla. Aş altında vandal var abla.
Aa!
Tar
Sage ne yaptın ya?
Gençler hala yeniyim ya. Kusura bakmayın.
Ne diyor?
Bir şey olmaz.
Dur abla öyle ya.
Ben öğretirim sana.
Bilgisayarın, bilgisayarın markası ne abla?
Ben de yeniyim. <laughs> Ben öğretirim sana diyor la.
Abla bilgisayar markası ne?
Valla eşim bir şeyler topladı bilmiyorum.
Abla R T X var mı içinde?
Vay be.
Oha sen evli misin? Bir dakika, ben bana yeni düştü abi.
Oğlum otuz yaşında abi.
Abla bana da bir P C toplasın enişte biz.
Sen, sen evli misin? Sage evli misin Sage?
Dediğine göre değil yani.
La evliyim diyor ya.
Evet.
He. Ben gidiyorum ya. Jet neredesin?
Aç!
otuz bir vurmuşum Neon'a. <laughs>
Ya siktir git ya.
La!
Ab- abla bana mı dedin?
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike hadi hadi hadi.
Hayır.
Spike B'de düştü.
Ben demedim.
Niye git dedin abla?
Ay Allah, o ne?
Biri düştü. Ultim hazır.
<laughs>
Hadi bakalım.
Ah, ah sol.
Çarpıldı.
Penaltı gol.
Bak.
O ne?
Pardon arkadaşlar. Gaza geldim.
O neydi kız?
Estağfurullah.
Özür dilerim.
Taraf değiştiriliyor.
Jet, geçen el bir tane kız geldi tamam mı?
Estağfurullah.
Herkesin işi
Dedi Yozgatlıyım. Neresinden dedi, Bozok Üniversitesi'nde okuyorum falan dedi.
Efendim sesin çok ge- şey geliyor bana.
Sen bana
Keleş gibi mi? <laughs> Keleş gibi mi geliyor ses?
Ben kaçar.
Ya neyse ya.
Mikrofon deseydin abla.
Abla patırtılı geliyor.
Ya fakirim. Fakirim, bir mikrofon alayım yok ya. Allah Allah. Göt üstünde evde peçete yok, mikrofon mu alayım?
Yozgatlı mısın sen?
Kay...
Hayır. O Çorumluyum dedim ya. Seninle aynı hemşeriyim dedim.
Abla Kamerunlu bu abla.
Ama ben sorumluydum.
Ya şey de benim baba tarafı Kamerun, o yüzden adım Topal Zenci.
Ne?
Hani benim baba tarafı
Ay sesin anlaşılmıyor, anlamıyorum ki. Ya dediklerini gerçekten anlamıyorum.
Jet neredesin Jet? Jet, Jet bir gel. Bakmam lazım sana.
Of ya.
He şimdi bu diyor ki babam Kamer babam diyor Kamerunlu diyor.
Ada.
Babam diyor Kamerunlu diyor. Ben de diyor
Kardeş karnım
Spike yerleştirildi.
Topal Zenciyim diyor.
ben Kamerun'dan Türkiye'ye gelirken ayağımı sakatladım mermilerden.
<laughs>
Sınırı geçerken buna vurmuşlar ama.
Adamlar topuğumdan sıktı.
Yalanı da söylüyorum.
Aynen. Bu yüzden de adı Topal Zenci.
Eğil.
Şu an zaten Türkçeyi çok iyi konuşamıyorum.
<laughs> Konuşamıyorum. Abla koyun da.
Elem fişkem.
Tam kafada.
<laughs> Çok iyi ya.
A'da düşman var.
Ben kaçar.
A'da düşman var.
Abi öyle oğlum yabancı. Allah!
Bir düşman kaldı.
Allah!
Üç.
Allah!
Çık kaçacağım çık.
Neyse ne.
Çözeceksin, çözeceksin.
Hayır.
Allah!
Tabanca.
Olsun abla olsun.
Evet.
Eline sağlık.
E, Jet'i Cumhur Cimer'e şikayet ediyoruz
Hadi vakit daralıyor.
Amanım kazanırsak uzatın.
çünkü Spike kurdu. Bomba girişimi.
Beleşten satın bunlar.
Bu arada Sage abla nereye gitti ya?
Buradayım, çok konuşuyorsunuz. Sadece odaklanamıyorum.
Değil mi abla? Bence de çok konuşuyorlar.
Abla ben Kamerunluyum.
Konuşmayın lan. Lan siktir git amına koyayım. Çorba var mı beyler?
Sage ben beyler.
License.
Alo. Neon.
Efendim, efendim, ben, he, efendim, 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 efendim.
Phoenix. Ee, Sage ablam rahatsız olmuş.
Ben F K'lıyım da kusura bakmayın.
Susun. Sage, Sage ablam rahatsız olmuş.
Ben, de, ses gelmiyor Reyna, ses
Sus.
Spike A'da düştü.
gelmiyor Reyna.
Hadi hadi hadi.
Reyna ses, re, ses.
Jet o şerif senin mi?
Evet.
Çok güzelmiş. Bana da atar mısın?
Kaç para lan? Kaç para lan be Şerif?
Ne ya? Aa, benim sevgilim aldı bilmiyorum.
Vay amına koyayım.
Sevgilin mi aldı? Ulan yaptı bizim iş ya.
Ay abla.
Tüh.
Oğlum on dokuz
Abla.
Oğlum sen kaç mısın? Ben kaç yaşındayım Allah aşkına?
yaşında amına sok.
Efendim Jet?
Abla.
<laughs> Abla ya. <laughs> Abla.
Ya benim Kamerun'da dede sevgilim vardı.
Şe- Şerif'le git, Şerif'le git, Şerif.
Sesi de.
Savaşta vefat etti. Toprağa gömdüm geldim Türkiye'ye.
Lan yalan da nasıl konuşuyor abla?
Oğlum ana dili gibi la.
<laughs>
A- a- ana dili yalan bunun.
Topal Zenci sen bir konuşsana kamerunca, ben hiç bilmiyorum.
Ya biz orada Fransızca konuşuyorduk.
Kanka konuşsa bile anlaşılmıyor ki.
Biz Fransızca konuşuyorduk orada.
Fransızca konuş.
Değil, değil mi abla, anlaşılmıyor ya. Phoenix bir git yürü git ya. Bir kapat mikrofonu ya.
Mesela benim adım Jamapel Yappa. Yappa benim adım orada.
Phoenix kapatsana sesini. <laughs> Lütfen.
Jappa.
Phoenix kapat sesini. Jet abla rahatsız oldu.
Benim orada adım Yappa. Yani Jamapel Yappa. Abidi Paşa Abadi Abidi Paşa'nın sesinde gördüğüm Z bir Fransızca.
Soyadın ne la? <laughs> Konuş la bir.
Je m'appelle diyor la.
Yasir Habitat e e Kamerun.
Oğlum. Kulava otuz bir vurmuşum bu arada, haberiniz olsun.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ben de abla, ben de sana.
Ne? Ben de sanat amına koyayım. Bir sus ya. Vallahi Allah. Oyunumuzu oynatmadık ya.
Uh!
Abi ya bak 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 bak. Abi bir de izliyor musun abi? İzle izle.
Ayakta kalan son oyun.
E, sussan da keşke.
İzle mi? Yor abi.
Bir sussan keşke. Phoenix bir sus.
Geri bas.
No!
Reyna git ilerle. iki altı oynuyor. Ve ayağım sakat sakat Valorant
Bir su içelim.
Mermiler acıtır.
Jet neredesin? Sence nasıl oynuyorum Jet?
bok gibi.
Jet mute'ladın mı bizi?
Bizim orada boka kaka derler. Kaka kaka derler. İki şeyle. Öyle oynuyor sen.
<laughs>
<laughs> Jet bu teladın.
A F K'dım.
Neden abla?
Sevgilin ne aldı sana desene.
Sevgilim geldi.
Bak vay avradını sevgilini sikeyim.
Sevgilin mi geldi?
Evet.
Sevgilin şu an burada mı?
Evet.
Enişteye selam söyle de.
Duyuyor mu beni? Duyuyor mu beni?
Hayır. Evde yani yanında değil.
Abi iki saniye duyabilir mi?
Öldü. Ultim hazır.
Söyle ben söyleyeyim o sana.
Yok, iki saniye bir yanına gelsin lütfen.
Nasıl gelsin şöyle üzerini değiştiriyor.
La!
Oo! <laughs> Ne oluyor abla? Sakin ol.
Ya Reyna saçmalıyor ya.
Ayakta kalan son oyun.
Alır Kürtçe oldu bu. Neyse konuşuyor.
Abla bu Reyna ne diyor ya?
A- abla lütfen
Sevgilim bağışlıyor
Abla.
yanına gelsin, çağır da.
abla.
Hadi abla uzat şu maçı ya. Amına koyayım abla.
Abla benim baba tarafı
Abla lütfen
Ah,
yok.
bir yanına çağır da
kızdım ama.
Benim baba tarafı Kamerun.
gelsin. Abla hadi.
Vay senin oynayacağın oyun.
Ay bir susun artık be.
Elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Abla benim amına koyayım.
Elinize sağlık abla.
Hadi siktirin gidin ya.
Sage abla gruba gel.
Baba baba. Vay senin anan avradını sikeyim.